Karnım acıktı ya, ne yapsak?
Lahmacun mu söylesek?
İyi fikir he, ne zamandır canım lahmacun çekiyor. Şu ileri sokakta bir mekan vardı, var mı numarası sende?
Var var alara.
Heh, ver bakayım. Alo.
Lahmacun diyarı, buyurun.
Usta biz lahmacun söyleyecektik ama.
Buyurun.
Şimdi usta sen bir buçuk acısız lahmacun yap bir tane. Sen ne yiyorsun?
Fark etmez.
Fark etmez ne oğlum, ne yiyorsun?
Bana da söyle bir buçuk.
Acılı mı acısız mı?
Fark etmez.
Bir tane daha bir buçuk lahmacun usta ama ikinci bir buçuğa ultra acı koyun usta, tamam mı? Böyle en acılısından olsun. Adamın yerken boğazları yansın bitsin böyle, tamam mı usta?
Tamam oğlum, benimkini de acısız söyle ya.
Tamam, fikir değiştirdik de usta sen bize iki tane bir buçuk lahmacun acısız.
İçecekler ne olsun?
İki tane ayran olsun usta.
İki tane bir buçuk lahmacun acısız, iki tane de ayran.
Aynen. Aynen usta.
Nereye geliyor bunlar?
Bu eski polis merkezi var, biliyor musun orayı usta?
Evet.
Heh, onun arka sokağında ışık apartmanı var. Kat iki daire üç.
Tamam, yarım saate orada.
Tamamdır usta, kolay gelsin.
Oğlum bir saat oldu, nerede bu lahmacunlar ya?
Lan ne bileyim nerede kaldı bu herif ya? Heh, arıyor dur. Alo.
Alo. He kardeşim, sizin yemekleri getiriyorum da evi bulamadım ya.
Nasıl bulamadın ya? Eski polis merkezinin arka sokağı işte.
Kardeşim geldim oraya da bulamadım ya. Işıl apartmanı değil mi?
Işıl değil, ışık ışık.
He, Işık apartmanı. Tamam, beş dakikaya oradayım, tamam.
Ah, apartmanı bulamamış ya.
Lahmacunlar buz oldu.
Sorma, gene ısıtacağız herhalde. Alo.
Kardeşim yok, bulamadım bu Işın apartmanını ya.
Ne ışın apartmanı birader? Işık ışık.
He, ben de sandım ki şey. Tamam tamam geliyorum. Işıl apartmanı tamam. Geliyorum, hadi kapat hadi.
Ne ışır apartmanı kardeşim? Işık diyorum, ışık. Alo? Alo? Abi kafayı yiyeceğim. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Az kaldı.
Kardeşim Hacı Hüsrev apartmanı diyorsun bana, Google Maps'e yazıyorum ta Diyarbakır çıkıyor. Sen İstanbul'da mı oturuyorsun Diyarbakır'da mı ya? Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya?
Birader bir dur. Sen polis merkezinin arkasında mısın?
Evet oradayım.
Tamam, ben şimdi camdan bakıyorum, seni göreceğim. Tamam mı? Seni yönlendireceğim ben. Olur mu öyle?
Tamam ben başladım sokağa yürümeye.
Çok güzel abicim, yürü bakalım.
Bana bak abicim falan vallahi var ya.
Tamam birader, kusura bakma, yürü, ben gözlüyorum seni. Heh, ben seni gördüm şimdi.
Nerede gördün, neredesin?
Bak sen yürümeye devam et, dur diyeceğim sana.
Tamam yürüyorum.
Dur birader.
Evet.
Şimdi sağa dön.
Ne sağ kardeşim, burada sağa dönen yol mu var ya?
Yol falan yok birader, sen yüzünü sağa dön.
Tamam döndüm.
Birader şimdi tam arkana dön. Ya birader nereye gidiyorsun?
Ne bileyim bir yürüyesim geldi öyle. Ya kardeşim sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Bu YouTube şakalarından falan mı la yoksa bu? Ben götürüyorum kardeşim bunu geri.
Of birader of. Olduğun yerde bekle, almaya geliyorum.
İyi hadi bekliyorum.
Bak gördün mü beni şimdi?
Yo.
Senin Allah belanı versin.
Gördün mü şimdi birader?
Hala göremiyorum.
Lan yanındayım ya, nasıl göremiyorsun?
Kardeşim sen en iyisi bir doktora görün ya.
Buradayım ulan, buradayım.
Ne oluyor lan? Kardeşim ben kendimi pek iyi hisset... Ne oluyor lan, bir şey mi dokundu lan?
Senin ben gelmişini geçmişini.
Aa, ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Al sana ışık apartmanı.
Aa! Aa! Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kardeşim kaç kurtar kendini, bu mahalle cinli kardeşim, havadan da yakıyorum ya.
Cinli cinli bu mahalle.
Aa, ne oluyor lan?
Cinli bu mahalle.
Aa!
Evet. Lahmacunlar geldi.
Oğlum bu halin ne lan böyle?
Yo. Bir şey yok halimde. Ne var?
Yo, bir şey yok. Ha, hadi yiyelim lahmacunları.
Yiyelim yiyelim. Sen al şunları da. Bir ısıt, ben bir elimi yüzümü yıkayayım, tamam mı?
Yavuz, ayran yerine soğuk çay göndermişler.
Yapacağınız işin ben.